Evet, videonun sonunda atabildim.
Ömer bir yangın söndürücü getir. Yanıyor. Kim yanıyor?
Abi bir de onu izlersin.
4 kişi var burada çocuk orada. 4 kişi var yayında.
Kanalım yazamıyorum ya. Kanalımda
Ay.
ÖrliX.
Daha bunlar da
Artık okusan abi iyi olur.
kullanıyor. Farklı çocuklar varlanıyor.
Çağla hoş geldiniz. Mehmet hoş geldin Mehmet. Allah razı olsun.
Hoş bulduk.
Mehmet'im sağ ol. Teşekkür ederim. Çağla ne gülüyorsun kız? <laughs> Talib'in selam var Çağla.
Çağla ne gülüyorsun?
İnternet bir gidiyor bir geliyor.
Halimize mi gülüyor?
İkisi de gidiyorlar ya.
Abi Allah'ın kazası belası gitmek nasip etsin inşallah. Amin Efe'cim. Amin. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Hayır duaları yapıyor maşallah.
Çağla diyor aleykinko diyor. Hoş buldum diyor.
Ah. Ne be? Başımıza bak.
Lütfen yayına beğeni atalım arkadaşlar. Beğeniyi esirgemeyelim. Bir beğeni bir hayat demek. Sen de selam söyle abi. Aleyküm selam Çağla. Abi maçtayım, duymuyorum sesini. Eyvallah eyvallah, teşekkür ederim. Sağ olasın Mehmet'im. Mehmet'im eyvallah.
İzlersin.
Mehmet. Abi kaç saatte varırsınız? Bir buçuk saat. Bir buçuk saat.
Kanalımda
Hayır oraya dediler ben böyle
Çağla abi teşekkür ederim.
ÖrliX.
Ümmü yenge selamlar diyor Mehmet.
Şöyle X de koyuyorum, atıyorum.
Aleykümselam.
Al işte yine gitti.
Selam, hoş geldin.
Koptu bak. Arada yayın kopar arkadaşlar. Çünkü yoldayız ya. İnternet bazen kesiliyor, o yüzden tutmayın. Tamam görüşürüz Mehmet'im. Eyvallah Mehmet.
Evet, bazıları gidiyor.
Teşekkür ederim.
14 kişi
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Amin kardeşim ve sellim.
döndü.
Aha döndü. Ne diyor? Abi kaç? Abi görüşürüz, maç başladı. Tamam Mehmet'im görüşürüz. Mehmet yenilirsen gözüme gözükme. Çağla.
Kanalımda izlersin.
Alo.
ÖrliX. Oğlum dur. 5 dakika dursan da. Keşke facecam yapsaydım. Maskem burada ama bir dakika. Arkadaşlar bir dakika.
İçeride yollarda gece yolda göremedik
Maskem nerede lan?
Pazartesi üniversite.
Bir dakika maskeyle işte.
Maskeyi taktım.
Pazartesi üniversiteye gelince sen tamam. Eleonora hoş geldin. Ulan Almanya'ya geliyoruz. Almanya, Eleonora. Çay demle.
Evet, uçaktayız şimdi şu an.
Prenses sana geliyoruz. Çayı yap, çayı hazırla. Tahir abiye dua ediyorum.
Abi video onun kanalında öldüm onu yazıyor.
Eyvallah efendim. Ağzına sağlık. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Aha yine döndü ve durdu. Ben geldim, yayın takıldı. Yo takılmaz. Merak etme.
Hoş geldin Prenses, hoş geldin.
Evet. Evet.
Hayırlı akşamlar.
Almanya'ya geliyoruz.
Uçaktayız şimdi, çayı demliğe koy. Sürpriz yapalım dedik ama olmadı.
Yani. Evet, arabayla geliyoruz. Ne olmuş? Gelemeyiz mi? <laughs> İman yenge şu nasılsın diyor Çağla.
Ha, iyiyim iyiyim, sağ ol.
Abi, abim benim abim.
Köye gidiyoruz, köye köye.
Ana.
Prenses çayı demle çayı. Geliyoruz. Abo diyor. Evet. Herhalde
Yellene yellene gidiyoruz Güney abi yine. Yellene yellene.
2-3 gün sonra geliriz herhalde.
Babayla diyor yellene yellene gidiyoruz.
Öldüm abi, öldüm.
Sübhaneke min kuntu minez zalim. Amin inşallah. Tahir bas gaza 14 saat var diyor. Vallahi geliriz. Bak tabi burada.
7 saat yeterli. 7 saate gelirim diyorlar. Ama abi orada bazı etkenlerin olmaması lazım.
Ve prenses geliyoruz ona göre bak.
Orada böyle abi 7 saate gelirim.
Vallahi geliriz yani ona göre.
Diyelim.
Abi videonun kanalında tamam iyi yapmışsın. Canlı canlı olsun bak, canlı canlı. Arkadaşlar lütfen kanala abone olun. Yayına beğeni atalım.
Evet abim canlı canlı çekiyor.
Adamı hasta etmeyin lan. Ümman yenge Günay abi orada bırak geri gel demiş.
Neyse arkadaşlar video diyeceğim.
Tabii tabii beni ormanda bırakacaklar.
Zeki TV abi sen de izlersin yani bir dakika.
Kuzey'e hoş geldin Kuzey.
Vallahi atı vereceğim size.
Şaduman abla sen de mi gidiyorsun yoksa diyor. <laughs> Sen de mi geliyorsun yoksa?
Prenses anlatsana. Beni nasıl attığınızı Şaduman'ı ben attım günü.
Bakarsın.
Bir anlatsana. Cezamı çektiğimi.
Bekir Karacakaya'nın ruhu için.
Tamam. Tamam mı?
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad.
Abi gelirsin bakarsın.
Hediye ettik sen vasıl eyle ya Rabbi. Amin.
Güney abi size et, sizin örgütlere ettiği duayı geliyoruz yani.
Oğlum tısma mı yazmışım? Tısma mı ya? Tısma mı ne?
Vallahi beleş dua oluyor da.
Hayt büyük.
Abi gire diyor. Abi girersin bakarsan tamam mı? Tamam tamam oldu kardeşim benim. Ayıp ettin.
Yarabbim.
Tamam.
Evet.
Cibili şakşak altılı yedili babacık.
Girersin abi.
Babacık yolda şu anda.
Neyse bu kadar. Zeki TV abi. Sana da buradan selamlar.
Ya ben yavaş git lan, arkadan Yunan gavuru kovalamıyor.
Şimdi ben bir tamamını izleyeceğim. Şimdi videoyu kapatıyorum.